Hayırlı sabahlar. Hatta hayırlı sabah ne? Öğlen olmuş. Sabaha bıraktık, geçirdik, öğlene geldik. Muharrem kardeşim, <clears throat> hoş geldin, sefa getirdin.
Hoş bulduk abi.
Nereden geliyorsun? Korkma söyle.
Ankara'dan geliyorum. Samsunluyum aslen.
Ankara'dan geliyorsun, Samsunlusun.
Evet.
Benden daha önce ne aldın?
Promax alan tarayıcı aldım.
Şimdi ne almaya geldin? Yeraltı.
Karon yeraltı görüntüleme almaya geldim.
3D Karon yeraltı görüntüleme almaya geldin.
3D.
Şöyle bir bağlansın.
Ben de bağlı.
Aleykümselam Ömür Güneş. Aleykümselam. Muhammed Yerlikaya. Kalender 03 aleykümselam. Afyon. Kadir Özdemir. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, hemen girer girmez beğenileri atalım. Rıdvan Altıparmak aleykümselam. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Mikail hemşe hoş geldin. Aleykümselam. Tolga abi aleykümselam. Allah razı olsun. <clears throat> Evet dostum, şöyle ufak tefek hem bir muhabbet edelim hem de bir şeyler anlat böyle. İşte piyasa cihazlarını anlat, piyasa dolandırıcılarını anlat, ne bileyim böyle aldığın cihazları anlat, yaptığın işleri anlat. Recep abi hoş geldin abi. Uğur Varol aleykümselam.
YALÇIN abi.
Erdal Orakçı aleykümselam. Muhammed Baki aleykümselam, hoş geldin. Mustafa hoş geldin. Dinliyorum seni dostum, anlat.
Abi Haymana'da, Ankara Haymana'da biz bir mezar var diye bir yer tespit ettik. Bir arkadaş dedi ki bize bir bunu bakacak birisi var mı? Var dedi, bir çubukçu. Abi çubukçu geldi, dağa gittik. Yürü babam yürü, bir yarım saat yürüdük.
Parayla mı baktırdınız?
Çubukçu ya işte mezara bakacak, mezar bize ne olduğunu söyleyecek.
Yani parayla mı baktırdınız diyorum.
Çubukçu <laughs> abi çubukçu şimdi böyle dönüyor ya. Abi nereye gösteriyor diye soruyoruz. Ya karşıdan diyor yoldan diyor otobüs geçiyor ya diyor. Kadınların kolundaki bileziğe dönüyor diyor.
<laughs> Etrafındakilerini bıraktı.
<laughs> Ya etraftakini bıraktı.
Karşıdaki. He. <clears throat>
Karşıdaki otobüs yani yol geçiyor Haymana yolu otobüsleri. Haymana otobüsünün yolundaki kadınların koluna dönüyormuş.
Maşallah. O kadar etkiliymiş cihaz yani.
Ya çubuk çubuk çubuk.
Teller. Çubuk.
Tel abi işte böyle tutuyor tel. Bizim Çorumlu bir arkadaş var. Ya dedi bırak şunu dedi. Ben şimdi öldüreceğim bu adamı dedi ya. Çık gidelim şuradan dedi. Ondan sonra geri geldik. Yine gittik bir gün oraya. Abi bir adam yine aynı böyle bir çubukçu işte buldum dedi, bilmem sattım dedi. Benim çubuklarım şöyle garantili, böyle garantili. Eğer çıkmazsa beni buraya gömün.
Heh.
Kaç metre kazacağız? 5 metre.
Tamam.
Abi biz kazma artık batmıyor, tamam mı? Söylüyoruz yani. Bilmiyoruz ya ne olduğunu. Niye batmıyor? Ya dedi bu tabii batmayacak. Burayı zopayla diyor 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 şey yapmışlar.
Vay yavrum vay. O kadar tecrübeliymiş yani.
Ne yapacağız? Abi biz buraya hiltiyi götürdük. Hiltilerle artık hiltiyle kaza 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 dediği adamın 5 metreye. Biz 6 metre indik aşağıya. Adam geldi yine elinde iki çubuk aynı yere döndürdü. Bir de küçük çubuğu var. Onu da açtı. Tutuyor böyle fırıl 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 dönüyor. 3 metre daha ineceğiz.
5 metreye geçtik, 3 daha ineceğiz ha.
3, ya zaten 6 metre kazdık. 3 metre daha kazacakmışız.
Maşallah.
Abi dedim sen bizi bırak. Biz dünyanın öbür tarafından çıkmayalım. Yani artık daha nereye gideceğim abi aşağıya? Yani bir yapı çıkmıyor, bir şey çıkmıyor ancak kil toprak, kis toprak.
Ya şimdi bunu almamdaki, 3D'yi almamdaki maç da ben senin makinayla 7-8 tane mezar açtım. Açtım. Bundan yana da hiç tereddütüm yok. Ispatlayamazsa gelsin ispatlasın. Yani ondan sonra sıkıntı yok. Açtım. Ama şimdi mesela
Prometheus alan taramayla değil mi?
alan taramayla açtım. Ama herkes bunu biliyor. İzliyor da. Mesela Bursa'da adamlar derenin kenarında, Karadeniz'de derenin kenarında adamlar eleyerek toprağın içinden altın çıkartıyor. İşte 1 gram, 2 gram, 3 gram, 5 gram. Bu toprağın içinde madeni bir yapı var.
Evet.
Şimdi herkes diyor ki işte alan tarama altına gidiyor. Ya gidiyor ama toprağın içindeki her minerale gidiyor abi. Buna şimdi senin bir şey yapma şansın yok ki.
TC Tamirat, Tadilat. Tadilat Tamirat. Serkan hoş geldin. Allah razı olsun. O senin adamlığın. Eyvallah. Devam.
Çorum'da senin cihazla bir yere girdim. Dümdüz bir alan. Dümdüz. Kayalık falan yok. Bak, tarlanın içinde dümdüz. 3 metre diyorsun ya mesela senin demin sana sordum ya işte abi ölç, boşluğun mesela mesafesini ne kadar ölçüyorsun diye. Biz bunu 4-4,5 metre gibi ölçtük ama girdik. Yani biz bunun 4-4,5 değil de 2 metrede falan bir basamak çıktı ilk önce. Bir basamak, bir basamak. Ben ilk defa gördüm. Dümdüz bir alanda böyle bir yer. Çorum, Sungur'da bir basamak, iki basamak, 3, 4, 5, 6, 7'ye geldiğimizde kapağın önünde kapağın yani şey yapmış, toprak dolmuş. Açmışlar, girmişler içeri.
Dönem soygunu yemiş.
İçeri girdik biz. <coughs> TL olarak diyeyim mesela, Türk parası olarak içine 8 tane para atmışlar. Büyük bir ihtimalle herhalde 8 tane kup aldılar. Yani bizim inancımıza göre işte musallat olmasın diye her kupun yerine para atıyorsun ya. 8 tane TL atmışlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Bir oda burada, bir oda burada, bir oda burada. 4 tane oda. Odalar cami kubbesi gibi. Ama üstü dümdüz bir yerdi abi. Yani ekili bir tarlaydı. Biz buraya girdik. Ben senin alan taramayla girdim buraya.
Alan taramayla açtın değil mi?
Alan taramayla açtım.
Şimdi bizi burada izleyenler ve sonradan izleyecek olanlar. Yani alan taramayı kullanabildi mi? Sana alan tarama ne yapıyor biliyor musun aslında? Seni tecrübe sahibi ediniyor.
Evet.
Doğru mu?
Doğru abi.
Mezar açıyorsun, bir tecrübe sahibi edindiriyor seni. Derinlik olarak çizerken, kullanırken hem toprağı hem araziyi hem de yerin altındaki o yapılmış olan yapıları yukarıdan ben bunu çizdim.
Evet.
Evet, bir oda çizdim. Odanın içinde şunlar var. Odanın içine girdim. Girince farklı bir ambiyansla karşılaştım. Aa, böyleymiş. Bana yukarıda bak bunu verdi. Bana yukarıda bunu çizdirdi. Şimdi merdivenleri bulmuşsun. Basamaklardan aşağı inmişsin. Kaç metre derinliğinde ortalama?
Basamakların olduğu yer yaklaşık
7 basamak saysan 30 santimden 2,10 yapar, doğru mu?
2, 10, 2, 20, 2, 30 falan abi.
3, 3,5 metre toplam odanın derinliği, değil mi?
Evet.
Tepesinden. Merdivenleri baz almazsan.
Evet.
Merdivenlerden hesaplasan 3-3,5 metre derinlikte. O açtığın tarlaya git. Orası ganimet. Aynı. Yapı aynı. Sen şimdi bir tane yeri açtın bıraktın. Bak açtığın yeri görüyorsun ya, adamlar belki 10 sene, belki 20 sene, belki 5 sene önce açmış kapatmışlar. Doğru mu?
Evet abi. Çünkü Türk parası vardı ya.
Bak Türk aslında orada ne yapacaksın?
TL parası, TL ne bileyim TL vardı 60'lar vardı.
Bak ben şunu istiyorum insanlardan. Benim cihazımı almışsın. Ne kadar hoş. Bana işaretle gösteriyorsun ya, resimde gösteriyorsun ya mesela. Şurada ne var diyorsun. İsim neydi abi senin?
Mehmet.
Mehmet abi. Şimdi ben galericilerden, buzdolabından, ondan bundan işte beyaz eşyacılardan örnek veriyorum. Marketçilerden örnek veriyorum. Ya sen gelip de marketten peynir alıyorsun. Doğru mu? Parasını veriyorsun. Bunu kahvaltıda yemek için veya yenge pasta masta yapmada kullanacak. Tatlıda kullanacak. Bir şeyde kullanacak. Abi sen parasını verip aldığın ürünün evinde sana ben mi tarifini yapacağım nasıl pişirip yiyeceksin diye? Otogaleriden araba aldığında sana ehliyeti ben mi vereceğim? Araba sürmesini ben mi öğreteceğim sana? Var mı böyle bir dünya? Bu cihazı benden aldın diye sana ben arazi nasıl çalışacağını ben mi öğreteceğim sana? Bana resim atmaya, figür atmaya, işaret atmaya ne hakkın var senin? Bak şimdi. Muammer 7 basamaklı odaya girmiş. Kaç bak 20 tane mezar açtım diyor. Diyelim ki o 7 basamaklı odaya girdi. İçeride 8 tane de böyle dolu dolu küp çıkardı. Şimdi bak doğru oturduk eğri konuşalım. Eğri oturduk doğru konuşalım. Doğru mu? Delikanlı gibi.
Doğru abi.
8 tane küpten bir tane küpü bana getirir miydi?
Getirmem.
İmkanı yok.
Getirmezdi.
İmkan.
Getirmem abi.
Ya senin ben o zaman niye resmine bakacağım arkadaş? Seni niye yönlendireceğim ben?
Yani.
Sana niye yardımcı olacağım? Neden? Sen bana 8 tane küpten bir tane benim cihazımla benim bilgilerimle buluyorsun. Bana bir tanesini getirmeye tenezzül edemiyorsun 8 küpten. Ama ben cihazı senden aldım. Ya burada ne var ustam bana bir yardımcı ol derken çok iyi. Sanki beni satın almış gibisin. Peki bana oradan şöyle yapsaydı. Şöyle yapsaydı. Orayı tespit ederken sesini bir kıssana sana zahmet. Orayı tespit ederken birisi cihazı tutsaydı, kamerayı tutsaydı. Çizdin. Çizimi de yaptın. Başladın kazmaya. Alsaydın bir tane video. Birinci basamağı buldun, ikinci basamağı buldun. Heyecan basmaya başladı. Of dedin. Mükemmel. O arada da videoyu alsaydın. Ama telefonu böyle yatıracaksın. Dik değil. Böyle bir 15-20 dakika, 25 dakika bana bir tane oradan video gönderseydin de Hem benim cihazımda yeri açmışsın. Hem reklam olurdu. Ya malzemeyi gösterme. Çıkmış çıkmamış. Açtın mı? Belki bir yerde gizli kasa vardır. Belki arkada bir oda daha vardır. Belki altta bir oda daha vardır. Doğru mu?
Evet.
Ondan sonra da bana deseydin ki ustam burada ne var? Ben de sana yardımcı olsam olmaz mı? Niye sana gelince alıyorsun iğneyi bana batırıyorsun? He? Şişi bana kazığı bana batırıyorsun. Bak ne güzel diyorsun. O 8 tane küpü ben alsaydım. Getirme. Ya getirme hakkın yok ki. Getirme bana. Ama bana da resim işaret atma hakkın yok. Atma bana. Sen benim o kadar videonun içinde anlattıklarımda ne anladın da sen tutuyorsun da bir de bana taş işareti atıyorsun. Figür işareti atıyorsun. Burada ne var diyorsun. Vermişim eline bir cihaz. Gitmişsin 20 tane mezar açmışsın. İçinden aldın almadın bilmem. Allah daha çok versin. Odalar açmışsın. Aldın almadın bilmem. Benim ilgilendirir. Ben sana soruyor muyum? Benim cihaz aldın gittin de. Yazdı mı ben sana bugüne kadar? Benim cihaz aldın acı ne buldun diye.
Yok abi.
Delikanlı gibi. Hakkım yok ya sormaya. Ama diyorum ki arkadaşım çek şuradan güzel bir video. Bak ne güzel çalışma yapıyorsun ya. Ya reklam olsun. O kadar çubukçu getirmişsin. Dolandırılmışsın. O kadar cihaz çubuk almışsın. Dolandırılmışsın. Ben sana insanlık yapmışım. Abilik kardeşlik yapmışım. Dostluk yapmışım değil mi?
Yani.
Sana bir şeylere vesile olmuşum. Sen de bana insanlık yapsana. Güzellik yapsana. He yapsan öyle bana abi. Ben sana yardımcı olurum. Güzellik de yaparım.
Ya işte şimdi bunu da alma sebebimiz alanda ne olduğunu bilmek. Yani görüntülü alma sebebimiz de o. En azından içeride
Ben şimdi oralara geleceğim dostum. Ben şimdi yanlış bir şey konuşuyor muyum Mehmet abi?
Yok abi.
yok abi. Bundan sıkıntı yok.
Konuşmuyorum değil mi? Ama benim yanıma her gelen malı bulursak seni ararız. Malı bulursak geliriz sen satar mısın? Hep böyle. Teyyar hep bu. Alıyor abi eline çemberi çeviriyor böyle. Bulursak geliriz.
Abi şimdi izleyenle belki daha önceden tanışıyor derler. Biz bugün tanıştık.
Ya abi.
Bugün bu sabah geldim ben. Şimdi ben bulsam yani yanına gerek yok, yanına gelmem.
Ya niye gelesin abi? Ne hakkınla geleceksin ya?
Gelmem abi yani. Onu satacak o zaman bir sürü adamım oluyor benim. Şimdi hiç tanışım yok ama o zaman bir sürü oluyor.
Ya tabii.
O zaman çevre oluyor.
Evet o zaman olur olur. Çok olur.
Az bir şeyini de bozduğum zaman dostum da daha çok oluyor.
Sen akraba çoğalıyor abi. Enişte çoğalıyor.
Aynen öyle.
Kayınço çoğalıyor.
Aynen öyle.
Anladın?
Yani.
Enişte oluyorsun herkesin. Eniştesi olursun. Çok olur.
Abi alan şeyi karın onun için aldık işte enişte olan diye.
Ya.
<laughs>
Şimdi kalk sana anlatsın güzel kardeşim. Muhabbetin sonu şeyi gelmez. Tekrar anlatsın.
Buradan aktif hale getiriyoruz. Sen
Belki bağlı ya. Ha, seninki mi bağlı?
Sıkıntı yok. Benimki canlı yayında dursun o zaman. Seninkinden gösterelim.
Bağlandı dedik.
Serkan dostum güzel bir video attın mı ya?
Ben ekranın olduğu için ben alayım bir.
Hı hı.
Sonra sen bir daha üstünden geçersin.
Tamam.
Güzel bir video çekmiş. Serkan burada mısın?
Ondan sonra burada bu şekilde atıyorum bir taş veya ip bölgesine karşında misafir veya odanın içine girdin saklama alanı falan gibisinden arıyorsun.
TC tamilat, tadilat tamilat. He. Öbür telefondan şey yapsaydım, yayın açsaydım dostum şey yapardım, ekranı tutardım. Ama böyle videoluk çektiysen 10 numara.
Bunu o şekilde kullanabilirsin.
Şu anki elimi görüyorsun.
Ağır azami hareketlerle yavaş
Öbür telefonun şarjı yoktu. Ondan açamadım o yüzden. Kullandığım telefonla açtım canlı yayın.
sana bu şekilde renkli olarak verir.
Yani kusura bakma şimdi giremiyorum videoya da.
Sesliyi zaten
Eğer güzel bir video çekip de gönderdiysen yayınlarsam ki izlemedim bak.
yayını. Ondan sonra sen yaparsın.
Nasıl video çektin? Kısa mı uzun mu? Yani sen kötü video çekmezsin biliyorum da.
5'e 5'e çekim 30 santim. 30 santim. Yazı her zaman karşıya gelecek şekilde. Bir 40 santim sola kayıyor.
İbrahim Allah razı olsun kardeş.
İleri 30, sola 40.
Sigara var ya, yeni bıraktım sigarayı bir ay oldu. <laughs>
Sorma ya, sigara gerçekten sağlığa zarar.
Başkan bakamıyorum dedim ya işte ya. Kullandığım şu anki telefonla canlı yayın yapıyorum. Sabahleyin de şey geldi. Mehmet Sarıbaş, Çeçen Mehmet. Onlar buradaydı. Onlar gitti, bu abiler geldi.
Çekimi yaptıktan sonra kenara koyarız.
Kapalı olacak o.
Yok, kapatmayacaksın. Duracak.
Ha bakarken.
Kaydedilseye kadar kapatmayacaksın.
Hı.
Şu şekilde bakıyoruz. Boşlukla kırmızı aynı şekilde yerde metal. Böyle bıraktık diyelim. Bu toparlıyor.
Tamam başkan eyvallah bakarım.
Bu değerini veriyor. Bu kareleri kaldırıp getiriyor. Bu 5'e kadar çıkarabiliyoruz bunu.
Değeri, tamam. Değeri mesela 250 diyor. O değer oluyor değil mi?
Tabii.
Hı.
Okey basıyoruz. Ne kadar büyük çekim yaparsak o kadar net veri algılarız ekranda. Çektik, baktık, altına üstüne baktık, kaydedeceğiz. Şuradan şu şekilde.
Başkan yayından sonra arasam seni.
Mesela Ali Veli dedik. GR'de ise tıklıyoruz.
Erdal Orakçı sıkıntı yok reis.
CSV alıyoruz, sonra tekrar basıyoruz hard diske. CSV alıyoruz. Ali Veli CSV diyoruz. Bir daha tıklıyoruz. Bu kadar.
Tamam.
Sen de bir deneme yap.
Ben canlı tarama mı yapayım, ses tarama mı yapayım?
Aklına hiç fark etmez. Aklına takılan bir şey oldu mu sor.
Bak yazı öne bakacak.
Yazı önüne bakacak.
Muammer.
Ona dikkat edelim.
Tamam, yazına bakıyorum.
Muhammed yazı her zaman öne baksın, ona çok dikkat et bak.
Hangisini arama yapacaksan bas ona. Ağır ağır, yavaş yavaş. Stabil bir şekilde.
Parmak kadar boyu var, sesler çıkarttı, seslere bak.
Yani bunu bir dedektörle gibi arama tarama yapma yani hızlı hızlı.
Bir tane de bende var. Seviyorum ben.
Ben de çok seviyorum ya.
Yavaş yavaş.
Kediyi seviyorum.
Yok abi en iyi kedidir ya.
Köpeğe bayılıyorum.
Bak ben kediyi sevmezdim. Beslemeye başladım. Abi yok böyle bir şey ya. Bak yemin ediyorum sana yok böyle bir şey.
Ben de köpeği çok seviyorum.
Harbi diyorum. Köpeği severim, ben de çok severim. Aşırı severim.
Böyle büyük duracak, değil mi?
Kedi bambaşka.
Evet, doğru. Biraz daha yavaş. Biraz daha yavaş.
Yavaş.
10 yıl.
Dünyada Mehmet abi dünyada tıpta dahi profesörler
Yani bir yere getirdim ya.
Bunu şey gibi düşüneceksin abi.
araştırmışlar.
Pointer Var ya pointer.
Bütün hayvanların
O an
Pointer'le ağır ağır gittiğin gibi.
salyalarını alıp mikroskopa koymuşlar.
böyle yavaş yavaş gidiyor.
Evet.
Kedinin şeyinde salyasında bir
Bastık durdu.
Şimdi dedektörün başlığı
tane böyle şey yok.
Durdu.
olduğu için bu tarafa sallarken, savururken algılama yapıyor.
Kesinlikle olmaz. Bütün hayvanların salyalarına bakmışlar yani.
Bu öyle değil.
Tamam şimdi bunu tuttu.
Abi ben 1,5 yıl
Ortaya bastırmadım.
Tamam, çıktın.
Rusya'da kaldım.
Tamam şimdi nereye bastım?
Şimdi hangisine bakmak istiyorsun?
1,5 yıl sonra döndüm.
Sesli mi?
Vallahi iki ayağımın üstünde karşılıyorum.
Hayır. Canlı tarama yaptım ya.
Tamam, yaptın canlı tarama.
Köpek mi?
Çekim bitti.
Bitti. Şimdi sesli tarama yaparsın.
Abi ya eyvallah, hayvanlar da hep öyle.
Yapacaksın.
Yapmayacağım.
Ya Cenab-ı Allah diyor ki yerdeki benim dilsiz kullarıma merhamet edin ki göktekiler de
Tam yapmayacaksın, yapmak istiyorsan ona bas.
Bu bak olacak.
size merhamet etsin. Onlar benim dilsiz kullarımdır.
Canlı taramayı, canlı tarama kaydetmiyor.
Yani hayvan sana bir zararı yok gibi hayvanın, değil mi?
Ha sesli tarama mı kaydediyor?
Yok.
Ama insanlar en kötü, en
Normal görüntü.
Ha, şu bak.
pis mahlukat insanlardır yani.
Tabii çekim, normal çekimi kaydedeceksin.
Ha çekime başladı.
Yanındaki dostun seni satıyor ya. Bu hayvan seni nasıl satsın?
Aynen öyle.
Tam onu arıyorum.
Köpek ne yapıyor seni?
Çekime başlamadan önce de adım sayısı, sıra sayısını ayarlayacaksın.
Koruyor, bir şeylerden koruyor. Sürünü koruyor, evini koruyor.
Tamam 5'e 5'ti zaten.
Ha.
Barkını, bahçeni koruyor, bağını koruyor.
Bulunduğun yerden basıyorsun.
Eğer cinsse biri sana
30 santim.
O ayrı.
yüksek sesle konuşur,
O zaten ayrı, bambaşka bir şey.
30 santim.
değişir yani.
Erkut hocam aleykümselam, hoş geldin. Sefalar getirdin. Paşa abim aleykümselam, hoş geldin. Allah razı olsun. Mustafa Çamyaran aynen reis. <laughs> Kanarya'nın maşallahı var.
Bu arazide karşılıklı taşlatmayarak çekim yapın ki nizamı olsun.
Naim Gozelle aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Aynen.
Bir 40 santim yana kayıyor.
O zaman şöyle yapar ya.
Ondan sonra fazla kaymasın. Boşluk olmadığı için.
Şöyle ya.
İleri doğru 30 santim, sola doğru 40.
Bu hafta yeraltı günü.
Her zaman sağdan sola.
Yeraltılar gidiyor. Bol bol gidiyor. Fatih kaç tane kaldı?
Bu bitti.
Bir tane kargo var. Bir tane var oraya.
Geri geleceğim ya.
Yarın da biri geliyor da ne
3 tane.
Bu şekilde kayacağım buraya.
alacak onu bilmiyorum.
3 tane.
3 tane mi kalıyor? <clears throat> Arkadaşlar 3 tane yeraltı kalıyor. Alacak olanlar ve yayından sonra izleyecek olanlara. <clears throat> Gelecek olanlar artık zamlı. Daha artık şey gitmiyor. <clears throat>
Dün canlı yayında da yazdım zaten. Son parti diye.
Nusret Kırcı aleykümselam.
Bu benim son görüşümüz çünkü yarından sonra zengin olacağım.
İnşallah. <laughs> Kemal Sunal. <laughs> Arkadaşlar ben artık milyoner oldum.
Evet, ben artık milyoner olacağım.
Bunu da kaydetmeyi öğrendikten sonra hiçbir sorun yok artık.
Vallahi öyle, her Allah milyoner olsaydı var ya.
Şimdi şöyle nasıl çevirdim bunu?
Şöyle parmağınla bak, altına bak, üstüne bak, yanına bak.
Ha.
Bırak mesela onu öyle.
Böyle çevirdim. Hı.
Şuna bastığın zaman geri topluyor.
Buna bastım gitti.
Ha.
Buna basarsam
Kareleri getirip götürüyor.
şöyle şeyini görebiliyorum. Yani orada varsa şeyini.
Evet. Evet.
Bu cihazı
Buna geri bastık. Şuna basarsam
Bu dedik ki aşağı yukarı
bir ayın içinde tamamen çözer abi.
hı, evet.
Abi çözmesi lazım.
yani ekranda büyüsün diye ses.
Bak en önemli şey Mehmet abi.
Geldik. Tarama attı. En son şuna bakacağız.
<clears throat> Bilgisayarda filtrelemedir.
İlk önce şu GRB'ye
Bak onu çözsün.
Evet.
Sana yemin ediyorum ya abi,
Yer
gitti.
benim cihazlarımla parayla yer bakmaya gidenler var. Şu an bak bunu defa hep konuşuyorum.
Sonuna niye yazdın?
TikTok'ta bak şu bir sene iki senedir TikTok'ta adam benim cihazın etiketini sökmüş.
Ha, bunu nereden biliyor? Böyle.
Neyde kaydediyorsan onu yazacaksın.
Simsiyah, tamam mı? Kendine de farklı bir kanal açmış. Yani isim olarak farklı açmış.
Yazdık.
Abi adam parayla yer bakmaya gidiyor.
Bir daha tıkladık.
CSV.
Alan taramayla parayla yer bakmaya gidiyor.
CSV'ye basalım.
Ya çoğu insana bir veli nimet oldum ama değer kıymet bilen yok.
Mesela
Evet.
İşi bitenin abi kapıyı kapatıyor, çıkıyor gidiyor. Gidiş o gidiş. Ne zaman işi düştü beni arıyor.
Tamam. Bir geri gel.
Ne zaman sıkıştı beni arıyor.
Telefonla dosya aç.
Adam gitmiş bir yerde yer bakmaya. Bak ben bunu bir telefon trafiği yaparak öğreniyorum.
Aşağı doğru in.
Yani benden cihaz almış ya benim bilgilerle.
Evet.
Ya nerede ne yapsın bana geliyor ya.
Evet.
Allah getiriyor karşıma çıkartıyor.
Şimdi depo şeye gel.
Ya illa ki.
Dosya yöneticisine gel.
Adam gidiyor abi yer bakmaya.
MMTD dosyasına.
Alan taramayla bakıyor. Bak kendi defalarca yer açıp mal da çıkarttı. Sebep de oldu birilerine.
Dosyalar.
Adam gidiyor benim alan taramayla çiziyor. Yeraltıyla sinyal atıyor, filtreliyor. Diyor ki bu, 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 bu. Bunlar iniyorlar, bir yerde tıkanıyorlar. Kazanlar, çalışanlar. Buna dönüyorlar.
Depolama varsa burada depolamaya geldi.
Bu da usta bir yerde çalışıyoruz.
Dahili depolama. Bura mı oluyor?
Evet.
Senin cihazlarla bilmem ne. Tamam. Bir yardımcı olur musun?
Burada yok herhalde.
Şimdi adamdaki kıvraklığa bak. Para almış oradan. Benden başkasının yerine yardım istiyor. Dostum çalıştığın yerden bana bir tane video çek.
Yok onlar değil. İndirileme.
Gönder bana, yardımcı olayım.
Depolama yönet.
Abi bu aradan biraz zaman geçtikten sonra başkası şimdi cihazları sökmüş ya etiketlerini.
Değil mi? Ağ depolaması.
Belli olmuyor isim.
Nerede lan bu?
Bunlar da tabii bu arkadaşlar biraz herhalde ters mi düşüyorlar?
Şu belgelere bir gelsene abi.
Belki yayındadır, belki beni izler dinler sonradan. Bir telefon trafiğinde ters düşüyorlar.
Orada da yok.
Arkadaşlar bu cihazları araştırmaya giriyorlar. İnternette abi yazıyor alan tarama yeraltı.
Dosya yöneticisine giriyor.
Abi bakıyor ki benim cihaz alan tarama aynı, tipi aynı, şekli aynı.
Bak benim burada depolama yazıyor. Aşağı doğru iniyor.
Aha nereden girdin oraya?
O arkadaştakini de artık orada herhalde böyle bir kısa
Ayarlara mı girdin?
Yok yok, normal dosya yöneticisi.
bir video alıyorlar yerle ilgili.
Ha, normal dosya Normal
Arkadaş da çizim yaparken, çekim yaparken onu da videoya alıyorlar.
Demin girdik ya dosyalara.
Ama bu bilinçli değil yani. Hani yeri açıyoruz gibilerinden. Videoya bakıyorlar. Benim videoma bakıyorlar. Usta bu cihaz senin mi? Resmini çekiyor ekrandan.
dosyalar.
Dosyalarım.
Etiketi sökmüş diyorum. Benim cihazım evet. Hani insan kendi cihazını tanımaz mı?
Seninki nereye iniyor onu bilmiyorum.
Tamam firmanın malı var ama Lion ayrı. Benim cihazım dedim evet.
Belli.
Yeraltıyı gösteriyor. Bu senin cihazın mı? Etiketini sökmüş diyorum. O da benim cihazım.
Olur şimdi.
Ya dedi böyle böyle bir durum var dedi. Biz geldi baktı bu arkadaş parayla. Güzel de para vermiş. İşte biz indik kazdık da bir yerde tıkandık.
Bir daha yazar mısın oraya Muharrem CSV diye?
Şimdi arkadaşla bir ters düştük biz de. Dedim ki bana bir ismini versene. Numarasını versene. Abi numarayı söyledi, bir yazdım işte bilmem ne. Ulan uyanık. Benim malımla, benim cihazımla gidiyorsun.
Nereye kayboldu acaba ya?
Çakal. Para alıyorsun oradan.
Bu değil.
Adamlara yer veriyorsun. Kazıyorlar. Ve soytarı. Sonra işin içinden çıkamıyor bu adamlar.
İndirileme değil mi?
Oranın resmini videosunu alıyorsun kısa. Atıyorsun bana, burada ne var? Sen para alacaksın diye adamlardan. Para kazanacaksın diye.
Bunların içinden birisinde olacak herhalde.
Bir de çıkarsa belli bir kısmını alacaklar. Onlar benden yardım istiyorsun.
Bunda yok.
Ya var mı böyle bir işgüzarlık? Böyle bir kanun, böyle bir düzen?
Bunda yok.
Bunu böyle yapan çok var.
Şimdi böyle insanlar bunları anlattıkça benim kafa hep şarj ediyor, cereyan ediyor. Biz bir yerde çalışıyorduk da bilmem ne yapıyorduk da. Arkadaşlar çalışıyorlar da bak bak. Bana resim gel. Şimdi WhatsApp'a atılan resimlerde hep iletildi der böyle, tamam mı? Bakıyorum abi sürekli hep iletildi diye geliyor. Demek gidiyor yere bakıyor, alıyor parasını, pulunu. Çıkamıyorlar işin içinden. Usta bizim arkadaşlar bir yerde çalışıyor da şuna bir bakar mısın? Ulan bana ne karın var oğlum sen oradan mal alacaksın, para alacaksın da. Ne katkın var bana, ne yararın ne?
Yok. O telefoncuya sorduğun zaman şey
Bak TC Tadilat Tamirat Serkan ne diyor? Ben bedava bakmıyorum diyor. Ben sana cihazı satmışım baba.
bu.
Ne yaparsan yap. Ya bana gelme gelme.
Çünkü geliyor bak.
He.
Malı buldun mu gelmiyorsun da.
Bak dosya yönetimi
Sıkıştı mı niye geliyorsun bana?
Yani.
diyorum.
Yani.
Depolama diyorum. Bak ondan sonra çıkıyor CSV'lerimiz.
Tamam. Ondan sonra bunu kapatacağız. Doğru mu?
Evet. Kaydettikten sonra kapatıyoruz. Bu kadar.
Tamam mı dostum?
Tamam abi.
Saat 2.
Evet dostum, son anlatmak istediğin.
Ne?
Saat 2.
Evet saat 2 gideceğiniz daha.
Ankara'ya gideceğiz.
Son anlatmak istediğin bir şeyler var mı? Anlat bakalım burada. Ne anlatmak istiyorsun?
Abi anlatacağım bir şey yok.
Alan taramayla <laughs> alan taramayla yerde açmışsın.
Çok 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 kısa zamanda zenginim.
Alan taramayı da çözmüşsün. İyi kötü. Burada önemli olan
Alan taramayı ben alan taramayı çok güzel kullanıyorum. Ama şimdi dediğim gibi alan tarama tek başına bir işe yaramıyor abi.
yaramıyor.
Yaramıyor. Yani alan tarama gerçekten de mesela şimdi aldın gittin sana mezarı çiziyor. Bir mezar çizdin. Mezarın zaten derinliği öyle fazla bir mezar değil. 2 metre, 1,5 metre. En fazla 3 metre oluyor. O zamanına göre değişiyor. Ama şimdi kaba batıya kazıyorsun mezarı. Yok deminki dediğimiz olay gibi mesela toprağın içinde altın oluyor, bakır oluyor, bilmem ne oluyor, gümüş oluyor.
Gümüş oluyor.
Ya her şey oluyor. Aldın, gidiyorsun fırı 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 dönüyor. Tamam burada var diyorsun alan taramada. Kazıyorsun, boşa kazıyorsun. Çıkmıyor.
Ama neyin içinde?
Ama neyin içinde yani?
Sonra cihaz altın verdi, kazdık çıkmadı değil mi?
Ha, çıkmadı oluyor. Ama şimdi bunu almamdaki amaç burayı çizdim. 3'e 3 bir oda çizdim. Veyahut da 1 metre genişliğinde, 2 metre uzunluğunda bir mezar çizdim. Ha ben en çok dikkat ettiğim şu bak. Kıble ne taraf diyor? Bu taraf. Şimdi senin ne tarafa yatman lazım? Sağa yatıp bu tarafa bakman lazım. Yani senin mezarın böyle uzunlamasına olması lazım. Buna çok dikkat etmeleri gerekiyor milletin. Ama senin kıbleye doğru adamın ayağı böyleyse, bu şekilde yatıyorsa bu zaten gavur mezarı kaz abi. Bir şey çıkar burada. <laughs> Mantığım benim o.
Evet, eyvallah. Güzel bir şey ya. Mantık üretmek ya, mantık yani.
Yani şimdi yener ki ya bu abi bin senelik bir dava değil bu. De ben Selçuklu'dan bu tarafını mesela kitaplardan okuyorum da Selçuklu'dan sonrasını bilmiyorum. Emir Timur'un bilmem neyin şeyden geldiğini. Sen şimdi Müslümanların çoğu biliyor kıblenin ne tarafta olduğunu. Bir Müslüman mezarı gömdürürse buraya %100 kıbleye bakacak. Kıble ne taraf burada bu taraf diyelim. Adam sağına yatmış, mezar böyle uzunlamasına. Ama senin gavurun biliyor mezarın bu Müslümanın Kabe'nin bu tarafta olduğunu. Dikine baş aşağı dikmiş adam yatırmış.
Kaz abi burayı. Ha şimdi sen bu mezara her gavur mezarında bir para çıkacak diye bir şey yok. Yahudi veyahut da Ermeni diye. Ne yapacaksın abi? Çizdin. Mezarın başına geldin, okuttun, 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 açtın. Baktın, ha bir şey var. O zaman ben kazarım yani.
Artık boşa kazma yok.
Boşa kazmaya bak. Sinirlenirsem de birine çarparım yani.
Ay, o zaman kırılır yine boşa kazar.
<laughs> Yani diyeceğim bu. Mezara kafamda.
İlle mezarın ters olmasına gerek yok yani. Kendini de ters koymuş olabilir aldatmak için.
Ya o da olabilir yani ben bir şey diyemiyorum şimdi abi.
Sen de ters olabilirsin.
Abi ben genelime bakıyorum ya. Biraz şeylik var da.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Bu taraf mı bu taraf mı diye. Yani mezara biraz dikkat etmen gerekiyor.
Evet. Mantık ya. Arazide mantık yani.
Mantık abi.
Mantık işi. Alan taramayla çizim yaparken mantık işi ya.
Mantık işi.
Bu kadar basit. Nasip işi.
Ya şimdi bak abi. Ben burada yaşıyorum. Savaş dönemindeyim. Burası yaşantı yeri. Burası ev. Şimdi herkesin, şu an sen burada oturuyorsun doğru mu?
Evet.
Nerede abi İnegöl'ün mezarlığı? Bana mantıklı söylen ya. Nerede bu adamın mezarı? Sen şu an seni buraya mı gömüyorlar? Sen burada oturuyorsun, yaşantı alanı ya.
Yani değil mi?
Yani.
Nerede abi mezarlık? Ya bu tarafta, ya bu tarafta.
Sote yerlerde.
Ya bunun bir yaşantı alanından bir uzak bir yere götürüyorlar da bir 500 metre, bir kilometre ileri.
Tabii. Yani.
Her yaşantı alanında bir şey çıkacak diye bir kaydı diyor.
Evet.
Abi adam, şimdi ben çok arkeologla oturuyorum, muhabbet ediyorum, konuşuyorum. Adam diyor ki, papazların en çok yaptığı diyor. Topla hani bizim hocalar gibi topluyorlar parayı. Abi adamlar götürüyor altınları. Bir yere sen diyor şuraya mezar yaptın. Sen bir papazsın, ben bir papazım. Ben şuraya mezar yaptım. Bunları kapatıyordum ama papazın mezarına girse keşke de. Yani çok yüklü bir miktarda bir şey var. Sana papaz gelip de buraya gömdürür mü kendini ya?
Evet.
Adamlar bir yer kazmış Çankırı'da. Abi adamların kazdığı yere inan ki duvara içine girdim. Yapılmış bir yer, kazılmış. Abi duvara git böyle elini sür yala. Toz bile yok. Bembeyaz mermer ya. Kim bilir kim vardı abi şimdi yapmış.
Değil mi?
Yapı ya bu. Bunu bilemem abi. Şimdi o yüzden yani papaz mıydı artık kimdi ben bilemem onu.
Papazoğlu papazlar. Kraloğlu krallar. Papazoğlu papazlar.
Yani şimdi o yüzden bence bu daha mantıklı abi. Şimdi makineyle çizdiğim boştan yere kazmadansa bununla bakması daha mantıklı.
Eyvallah dostum. Çok güzel özetledin, anlattın. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Geldiğiniz, katıldığınız için sağ olun. İşte biz böyle. Yani gelen arkadaşlar izin verdiği sürece yayın açıyoruz, anlatıyoruz, gösteriyoruz.
Yok.
Yani bir reklam.
Buradan dümdüz gidiyorsun.
Tercihen bizleri tercih eden arkadaşlara öyle güzel anlatımlarla ve güzel yapmış oldukları arazi çalışmalarıyla, muhabbetlerle paylaşımlar yapıyoruz sizlerle birlikte. Amaç memnuniyet.
Şarj aleti burada.
Amaç sizlerin, bizlerin sizlere ne kadar güven sağladığı bu. Şimdi yayından sonra gideceğiz çiftliğe. Orada bir yer var. Ben orayı da özellikle yeraltıyla çekeceğim. Çektikten sonra akşamleyin inşallah filtreleme yapacağım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Efsun ne diyorsun Efsun? Ne diyorsun?